Hadi gelin bu leziz domates çorbamın tarifine geçelim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates çorbası yapıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağımı tencereme aldım. Erimesini sağlıyorum. Tereyağım eridi. İçerisine 2 yemek kaşığı unumu ilave edip karıştırıyorum. Unumuzun kokusu gelene kadar karıştırıyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı dolu dolu salçamızı ilave edelim, karıştıralım. Salçamızın kokusu çıktıktan sonra içerisine yarım kilo domatesini ilave ediyorum. Domatesini ilave edip şöyle biraz karıştırdıktan sonra suyumuzu ilave edeceğim. İçerisine suyumuzu ilave edelim. Domates çorbamız içerisine yarım paket kremamı ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz. Domates çorbamızın içerisine yarım çay kaşığı karabiberimizi ilave edelim, karıştıralım. Domates çorbam hazır. Üzerini bol kaşar ile süslüyorum.
Ve çıtır ekmeklerimi de üzerine koyup bu leziz çorbamın kıvamını size yakından göstereyim. Harika, kremalı, yarım paketiyle harika bir çorba oldu. Bizler de 2 kase içtik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.